Şişmanlık. Şişmanlık çok yaygın bir sağlık sorunu haline geldi. Şişmanlık çok yaygın bir sağlık sorunu haline geldi. İnsan sağlığına zararlı, olumsuz beslenme alışkanlıklarından vazgeçmeliyiz. Hamur işlerinden, şekerli, tuzlu yiyeceklerden az yemeliyiz. Üç beyazdan uzak dur sözünü beslenmede kendimize ilke edinmeliyiz. Ekmek çokça tükettiğimiz ve hiç vazgeçmediğimiz bir besin maddesidir. Ekmek yemeyi azaltmalıyız. Şekerli gıdalar, şekerli gıda maddeleri şişmanlatıcı tesirleri yanında birçok hastalığın da hazırlayıcısıdır. Fazla tuz alınması da zararlıdır.
spor yapmak gerekir. En uygun egzersiz zamanı sabah saatleridir. Sabah yürüyüşünü ihmal etmemeliyiz. Sabah egzersizleri önemlidir. Spor yapmak sağlıklı bir yaşam sürebilmek için gereklidir. En iyi spor da her gün düzenli olarak yapılandır. Düzenli spor yapmak vücudu canlı tutar. Egzersiz yaparken akciğerler vücuda daha çok oksijen yaymaya zorlanır. Egzersiz yapmak insan ömrünü uzatır. Doğru solunum da önemlidir. İnsanlar yiyip içmeden günlerce yaşayabilir. Fakat soluk alıp vermeden 5 dakika bile yaşayamazlar. Öyleyse nefes alıp verme işinin insanlar için en hayati faaliyet olduğunu söyleyebiliriz. Derin bir nefeste hava burundan alınır, ağızdan geri verilir. Daima derin nefes alışlar burundan, verişler ise ağızdan olmalıdır. Nefes verirken ciğerler zorlanmamalı, hava kendiliğinden çıkmalıdır. Yani soluk aldıktan sonra akciğerlere dolan havayı vücudu zorlamadan, gerginleştirmeden tekrar dışarı vermeliyiz. Doğru bir nefes alma işlemi daima doğru bir nefes verme işlemi takip eder.
İnsanın içerisindeki en kıymetli hazinesi nedir? İnsanın içerisindeki en kıymetli hazinesi ruhudur. Ruhudur diyor. Allah yaratırken bütün varlıklara ruh vermiş, ancak insana kendi ruhundan üflemiştir. Mevlana'ya göre insanda iki ruh bulunur diyor. Duyu organlarını iyi kullanan insanların algı kanalları açıktır. Düşünme gücümüzü artırmak, düşünme gücümüzü ancak edindiğimiz yeni bilgilerle artırabiliriz. Aslında her insanın düşünme gücü birbirinden farklıdır. Genellikle bu farklılığın sebebi kişilerin bilgi düzeyleridir. Bilgiyi okuyarak, gözlem yaparak, soru sorarak, dinleyerek, tecrübeyle elde ederiz. İyi bir bilgi birikimine ulaşabilmenin en pratik yolu kitap okumaktır.
Düşünme gücümüzü artırmada soru sormak da iyi bir yöntemdir. Bilgiyi artırmanın yollarından biri de gözlem yapmaktır. Beynimizde neyi düşünürsek bedenimiz de ona uyar. Sağlıklı olduğumuzu düşünürsek sağlıklı oluruz. Başarmak istiyorsak başarırız. Çünkü neyi düşünürsek beynimiz mesajlarını gönderir. Beynimiz düşünceler vasıtasıyla vücut sistemine emirler verir. Vücut da bu emirlere aynen uyar. Düşünmenin merkezi beyindir. Akıl insanda düşünmeyi, anlamayı, kavramayı sağlayan güçtür. Doğru kararlar verebilmek için düşünceler akıl filtresinden geçirilmelidir. İnsanın düşüncelerinde iyi kötü, güzel çirkin, doğru yanlış daima çatışır. Akıl iyiyi kötüden, güzeli çirkinden, doğruyu yanlıştan ayırmamıza yardım eden bir iç gücümüzdür. Akıl insana doğru yolu gösterir. Bütün insanlar için aklın yolu birdir. O da doğru yoldur. Doğru bilgiler aklın doğru karar vermesini sağlar. Eğer insanın edindiği bilgiler yanlış ise vereceği kararlar da yanlış olur. O halde doğru bilgi doğru akıl yürütmek, yanlış bilgi yanlış akıl yürütmek demektir.
İnsanlara tek başına ayakları üstünde durup kendi yağlarıyla kavrulmaları öğretilmelidir. Öğretilmelidir. İyi ya da kötü diye bir şey yok. İyi ve kötü düşüncelerdir, diyor. Bir varlığa sakinken bakarsak onun olumlu taraflarını, sinirliyken bakarsak onun olumsuz taraflarını görürüz. En zor zamanlarda bile içinde bir ümit ışığı yakabilenler iyimser bir bakış açısına sahip demektir. Gerçek şu ki havada bulutlar ne kadar çok olursa olsun onların arkasından daima doğacak bir güneş vardır. Her insanın iyi yönlerini aramak da iyimser bir bakış açısıdır. İyimserlik tıpkı güneş ışığı gibi insanın içini ısıtır. İyimserler ne kadar zor durumda olsalar da her zaman umutludurlar. Psikologlar yaptıkları araştırmalarda olumsuz düşüncelerin kişiyi halsiz bıraktığı, onun moralini bozup yaşama sevincini yok edebildiğini kanıtlamışlardır. Her zaman olumluyu seçerek mutlu olmak gerekir. Birçok insana göre mutluluk sadece bol para harcama, eğlence ve benzeri. Oysa can sıkıntısının esas sebebi üretici gücümüzün olmamasıdır, diyor.
Kaliteli bir hayat sürebilmek için mutlu olmalıyız. Bunun olmazsa olmaz şartı da olumlu düşünebilmektir. Bu da her şeyden önce olumlu bir zihinsel tutumla başlar. Çaba gösterildiği takdirde olumlu düşünme öğrenilebilir. Nasıl ki istediğimizde göz kapağımızı açıp kapatabiliyor, kollarımızı hareket ettirebiliyorsak, düşüncelerimizi de denetleyip yönetebiliriz. Olayların iyi yönlerini görmeye çalışmalıyız. Karşılaştığımız her olayı ders almamız için bize sunulmuş birer fırsat olarak düşünmeliyiz. Güzel şeyleri sıkça hatırımıza getirelim. Dinleyen olduysa teşekkür ediyorum.